Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Bugünkü dersimiz mead konusu. Kıyametle ilgili konumuz. Kaldığımız yerden devam edecek olursak Allah Teala'nın adalet konusunu işliyorduk. O adildir dedik. O zulmetmez. Onun adaleti her yeri sarmıştır. O yeryüzü ve gökyüzünü oyun için yaratmadı. Belki hak üzerine yarattı. Adaletle ilgili filozoflar, hükema, aklı gera dediğimiz gruplar çeşitli deliller getirmişler ama biz bunların detaylarına girmiyoruz. Çünkü amacımız herkesin anlayabileceği bir şekilde, yani çocuk da dinlese anlayacak, yaşlı da dinlese anlayacak, herkesin <clears throat> anlayabileceği bir delil getirmek istiyoruz. Beyan etmek istiyoruz. O yüzden çok açık net olan bazı ayetlerden de istifade ederekten akli delillerimizi sunmak istiyoruz. Onlardan biri de neydi? Adalet konusuydu. Adalet konusu Allah Teala'nın yarattıklarından hılkat dediğimiz yaratılmışlara baktığımızda ve bunların nezmine, düzenine baktığımızda hak ve hakikati görüyoruz. Yani bir hiçbir şeyin eksik olmadığını, dakik olduğunu görüyoruz. İşte bu nedir? Her şeyi yerli yerine koymaktır. Çünkü her şeyi biliyor. Hekim, ince ayrıntısına kadar biliyor. İçini dışını, zerresini biliyor. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan her şeyi yaratan biri adaletsizlik yapmaz, zulmetmez. Zulüm ihtiyaçtan doğar. Zulüm fesat peşinde koşanlardan doğar. Her şeyi elinde bulunduran bir kişi fesada ihtiyacı yoktur. Zulme ihtiyacı yoktur. Adaletsizlik aslında bir nedir? O olmaya, olmadığı şeyi, ihtiyacı olan şeyi tamamlamak için peşinde koşmaktır. Ama onun ya da yaratanın diyelim öyle bir ihtiyacı yok. Dolayısıyla nasıl insanların dışındaki yarattıklarında adaleti sağladıysa insanı da bunun dışında bırakmamıştır. Şöyle dönün bir bakın. Bütün yarattıkları dakik, munazzam, tertipli, muratteb, hiçbir şeyde eksiklik yok. Her şey yerli yerinde. Peki insan bu kainatın, bu yaratılmışların dışında mı? Hayır.
İnsan, her şey yaratılışının ölçüsünde yol alır. Her şeye bir miktar ve ölçü verilmiş, bir vakit verilmiş. Bu çerçevede her şey döner. İnsan da öyledir. İnsanın gerektirdiği şey onun imtihana tutulması bu şekilde, onun cismi haleti olması, manevi haleti olması ve bu yaşantıdaki adaleti Allah Teala bunların arasında sağlaması. Evet, tekrar ediyorum cümlemi. İnsan dışındaki yaratılmışların hepsine baktığımızda adaleti görüyoruz. Peki insanda bu yok mu? İnsan ve toplumuna baktığımızda bazı adaletsizlik gibi gördüğümüz şeyleri şimdilik bırakın bir saniyelik. İnsan dışındaki bütün yaratılmışlara bakın. Bakıyoruz, adaleti görüyoruz değil mi? Evet, şimdi gelin insanın boyutuna. İnsan bu yaratılmışların dışında değildir. O halde istisna da onlar için geçerli değildir. Yani insan için geçerli değildir. Yani bu yaratılmışların içindedir. Evet, demek ki insanların da yaratılışlarında, onların yaşantılarında da aynı şekilde adalet vardır. Sadece bizim o yanlış algılarımız, yanlış netice çıkarmamız bu yanlış yerlere, örneğin Allah'ın adaletsiz gibi, zulm etmesi gibi neticelere varıyoruz. Yoksa Allah adildir. <clears throat> Bununla ilgili Allah Teala apaçık bir yerde buyuruyor. Biz gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakilerini oyun için yaratmadık. Belki bu ikisini de içindekilerini hepsini hak üzere yarattık. Ama insanların çoğu bilmezler. Duhan suresi seksen, otuz sekiz ve otuz dokuzuncu ayet-i kerimeler. kırkıncı ayette ise şüphesiz o ayırıcı gün, onların buluşma günü ki hepsinin toplanacağı gün şüphesiz o vardır. Yani o kıyamet, hepsinin toplanacağı o gün, iyiyle kötünün ayrılacağı o gün kesinlikle onların o belirlenmiş vakti vardır. Onda şek ve şüphe yoktur. Şimdi bu ayet-i kerimede apaçık görüyoruz. Hak üzerine yaratmış buyuruyor. Buyuruyor, hak üzerine yarattım. Hakkın olduğu yerde adaletsizlik olmaz. Yani her şeye hakkını veriyor. Haksızlık yok. Gökyüzüne, yeryüzüne ve arasındakilere. İnsanoğlu da bu gökyüzü ve yeryüzünün içindeki, arasındakilerdir. Adaletsizlik yoktur. O halde biz bunu bir miktar düşünüp, o yaşantımızda başımıza gelen şeyleri düşünüp ona göre bir çıkış kapısı bulacağız.
Bu birinci, tabii bu adalet konusunu çok basit deliller, çok basit örnekler etrafımızda verebiliriz. En basiti kendi aramızda biri adaletsizlik yaptığında, zulmettiğinde ne yapıyoruz? Sevmiyoruz. Kendisinden uzaklaşıyoruz. Onu kınıyoruz. İnsanın fıtratında var bu. Çünkü biliyoruz ki kötü bir şey. Peki bize bunu yarattığı, yaratılışımıza veren o şahıs, o kişi, o yaratan, o Allah kendisi zulmeder mi? Etmez tabii. Evet, bu da çok basit anlayabileceğimiz, herkesin bir miktar düşündüğünde anlayabileceği şeyler. O halde Allah bu dünyada yarattıklarını karşılığını vermezse, zalimin bu dünyada ve ahirette karşılığını vermezse, onun eline getirdiği kazandıklarını vermezse, güzel insanlara da mükafatlarını vermezse, hem bu dünyada hem ahirette, o zaman zulüm olur, adaletsizlik olur. Allah adildir. Adaletsizliği sevmez. Adaleti sever. Evet, bu da bir delilimizdi. Bir sonraki delilimiz, dördüncü delilimiz diyebiliriz buna. Allah'ın yaratması. Bununla ilgili şöyle düşünelim, sonra bir ayet getirelim. Allah her şeyi yarattı. Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey. Sıfırdan düşünün, yaratmaya başladı. Her şeyi yarattı. Her şeyi yaratan şimdi olmuş bir şeyi tekrar döndüremez mi? Çok basittir onun için. Çünkü yaratmış, yaratmak, sıfırdan başlamak zordur. Bir şey olduktan sonra var artık. Onun eserleri var, kalıntıları var. Onu tekrar diriltmeye gücü daha güzel yeter. Daha kolaydır. Evet, buna da bununla ilgili ayetlerimiz de çok fazla. En basit, en kolay, en akla gelen ayet Hac suresi yedi, altı, yedi diyebiliriz, beş, altı, yedinci ayetler. üç yüz otuz üçüncü sayfada bunu görebiliyoruz. Evet. Buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet, Hac suresi beşinci ayet-i kerimede buyuruyor: ey insanlar, eğer dirilmeden, kıyametten şüphedeyseniz bilin ki biz yarattık sizi. Ondan sonra insanın nasıl yaratılışını, evrelerini tek tek anlatıyor.
Ayetin en sonunda o bitkilerin yaratılışını, bir sonraki sayfa, sayfada ise buyuruyor işte bu Allah, hak olan Allah budur. Odur ölüleri dirilten ve her şeye gücü yeten odur. Her şeye gücü yeter. Ve o saat, o kıyamet günü kesinlikle gelecektir. Ve enne sa'ate atiyetun la raybe fiha. Şüphesiz gelecek. Ve Allah o kabirlerdekilerini diriltecek. Evet, burada apaçık görüyoruz Allah'ın diriltmesi. Onun sıfatlarından biri muhyidir. Muhyel mevta, yani ölüleri dirilten. Onun en büyük sıfatlarından biri neymiş? Diriltmesi. Yarattığı, yarattığını da ne yapıyor? Diriltiyor. Devam ediyoruz. Bir sonraki delilimiz. Evet, bu da yine çok basit, herkesin anlayabileceği bir delil. İnsanın bir cismi vardır, zahiri vardır, bir de batını vardır, nefsi vardır. İnsanın cismi parça parça olur. Bu örneğin her on senede insanın vücudu baştan sona bir değişime uğrar. Evet, bunu kimse inkar edemez. Örneğin bir tarafa insanın kesilip ya da parça parça olabilir. Sonra tekrar eski haline gelir. Ama nefs öyle değildir. Nefs, ruh aynıdır. Bu parça parça olmaz. Evet, dikkat edin. Nefs tektir. O halde bu ruh ve ruhun eserleri, yani sıfatları hepsi nedir? Bir madde dışı bir şeydir. Mücerrettir. Yani maddeden ayrıdır. Bu neyi gösteriyor? Yani insanın öldükten sonra gömüyorlar. Evet, cismimiz belli. Cismimiz toprak oluyor, dağılıp gidiyor. Peki ruh nerede? Ruh nerede? Nefs nerede? Kimse inkar edemez. İnsanın bir de nefsi var. Bir ben var. Benim diyoruz değil mi? O nerede? İnşallah göreceğiz. Bunların hepsi bizim konularımız. O nefs belli bir yerde tutulur. Berzah dediğimiz o alemde. Onların hepsini ispatlayacağız inşallah. Tek tek göreceğiz. Orada tutulur. Ve bu nefs ne yapar? Kendine has özellikleri vardır. <clears throat> Bununla ilgili tabi ayetlerimiz buna benzer e, ruhun şu anki berzahta halleri, Onların bazı durumları, bunların hepsini çok nefis ve güzel konularımız var. Bunları inşallah işleyeceğiz. Kısacası o ruh ölmüyor, bitmiyor. İnsanın cismi düşünün, bir çocukken düşünün, bir de kırk sene sonrasını düşünün. on yaşındaki çocuğu düşünün. Yani bir aradaki kırk senelik bir fark, o beş yaşındaki haliyle elli yaşındaki hali, o cismi aynı değil. Yani beş yaşındaki hali, o cismi hali yok oldu gitti. Ama elli yaşındaki hali fark ediyor. Yeni bir vücut gelmiş. Peki o nefs, o ruh, o ruh aynı. Dikkat edin, o ruh aynı. O halde yaratan o ruha ne yapıyor? Bir cisim giydirmeye de gücü yeter, diriltmeye de gücü yeter. O ruh onun elinde. Evet, bu da bizim bir sonraki delilimizdi. Bundan sonraki konularımız artık delilleri bırakacağız. Artık direkt bazı konularımıza gireceğiz. Asıl konularımıza gireceğiz. Rabbim bize gerçekten de kıyameti bilip öğrenip ona göre amellerimizi hakiki bir şekilde kendisinin razı olduğu kullarından eylesin canlar.